Oldu. Hoş geldiniz başkanım.
Evet.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler de çok iyiyiz. İsterseniz hemen programımıza başlayalım istiyorum sizinle. Bu izleyicilerimiz için öncelikle Tüm Yerel Sen'i, Tüm Yerel Sen nedir?
Tamam.
Hangi yıl kuruldu? Hangi amaçlarla kuruldu ve hangi alanlarda faaliyet gösteriyor? Böylelikle programımıza başlatalım.
Evet. E, öncelikle Tüm Yerel Sen bir memur sendikası. dokuz Eylül iki bin on üç yılında Emek, Vatan ve Cumhuriyet şiarına kurulan bir sendikayız. E, yerel yönetimlerde yetkili bir sendikayız. E, şu anda yirmi altı bin e, bir üye sayımız mevcuttur. E, genellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde yetkiliyiz. E, bir tek e, AK Partili olarak Menemen Belediyesi'nde yetkimiz var.
Evet.
Genelde her geçen gün büyüyen bir sendika, emekçinin gerçek sendikası. Sarı sendika değiliz. Yani şöyle söyleyeyim, Tüm Yerel Sen tabanının işte söz ve karar sahibi olduğu, iktidarla değil emekle yan yana duran, ayrım yapmadan tüm yerel yönetim emekçilerini kucaklayan gerçek bir mücadele sendikasıdır. Yani biçilmiş rolü değil, örgütlü direnişi savunur. Bu noktada diğerlerinden ayıran aslında özelliği de bu.
Evet.
Öyle söyleyeyim size. Yani biz şimdi çıkıp da herhangi bir iktidarın bir e, arka bahçesi şunun değiliz. Biz doğruları, hakkı, hukuku, adaleti savunan bir sendikayız. Kim olursa olsun. Yani nerede adaletsizlik varsa, nerede hukuksuzluk varsa orada karşısındayız.
Aslında onu söyleyecektim. Birçok sendika var şimdi günümüzde tabii görüyoruz.
Evet.
Hani Tüm Yerel Sen'i bu sendikalardan ayıran özelliğiniz diyecektim. Siz de zaten dile getirdiniz az önce.
Evet, evet.
Peki hangi konfederasyona bağlı?
Şöyle, bugün Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı bir sendikayız.
Evet.
Türkiye'nin e, biliyorsunuz toplu iş sözleşmesi başladı. E, bir Ağustos'ta artık bir masaya oturulacak. Hükümetle bir masaya oturulacak. Ama bu masanın bir kolunda artık on dört yıl sonra e, bir artık Birleşik Kamu İş Konfederasyonu var. Yani bizlerin bağlı olduğumuz e, Tüm Yerel Sen, eğitim kolunda eğitim iş, büro iş, sağlıkta genel sağlık iş, bizler hepimiz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlıyız.
Evet.
Bugün büyüyen bir konfederasyonumuz var, büyüyen bir sendikayız. Bizler artık o hükümetin masasında seyirci değil, orada müdahaleci şeklinde bizler de varız ki özellikle bunu bütün illerde basın açıklaması yapmaya başladık. Geçen hafta Bursa'daydık. Şu anda Antalya'da, bugün Antalya'da yapılacak.
Evet.
İzmir var, İstanbul var. Yani her geçen gün bir Ağustos'a kadar bu eylemlerimiz de devam edecek.
Evet.
Sesimizi duyurmaya devam. Çünkü hükümete karşı sesimizi duyuracağız. Kesinlikle taleplerimizden ödün vermeyeceğiz.
Aslında şimdi bu sekizinci dönem toplu sözleşmelerine de geçmek istiyorum size ama bu konuya geçmeden önce izleyicilerimiz için kısaca biraz da kendinizi tanıtmanızı istiyorum.
Evet.
Ama bu sendikal mücadeleye ne zaman başladınız? Tam olarak Tüm Yerel Sen'de hangi alanda görev alıyorsunuz? Tam asıl göreviniz nedir?
Ya şöyle, ben iki bin yirmi yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden e, istifa ettim kendi isteğimle. İzmir Büyükşehir Belediyesi göreve başladım. O dönemde e, tabii bir sendikalı olmamız lazım.
Evet.
Bizlere en yakın sendika olarak da Tüm Yerel Sen'di. E, Tüm Yerel Sen'de önce üyesi olduk, sonra yöneticilik yaptık. Sağ olsun emekçilerimizle birlikte, emekçilerimizin desteğiyle, örgütümüzün desteğiyle bugün geldik Tüm Yerel Sen'in Genel Örgütlenme Sekreterliği görevini üstlendik. Bugün örgütlenme sekreterliği görevini yürütüyorum. Türkiye'nin her yerinde çalmadık kapı, dokunmadık emekçi bırakmıyoruz. Amacımız şu, gerçek bir emek örgütünü ortaya koymak, emekçilerin nerede e, adaletsizliğe uğrayan emekçi varsa yanında olmak.
Evet.
Bizler bu görevi de sonuna kadar yapacağız. Yani bugün bir M K, M K'mız var, Merkez Yönetim Kurulumuz var. E, artık sonuna doğru geldik. E, arada bir yedi ay kaldı. yedi ay sonra bir seçim dönemimiz başlıyor. Şu anda üç ay sonra şubeler seçime gidiyor. Bizler e, en iyi şekilde e, tüm M K arkadaşlarımızla birlikte en iyi şekilde bu görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. Getirdiğimize inanıyoruz. Yani e, bugün bu görevi tabii ki yarın başka bir arkadaşımız da bayrağı devralabilir. Biz de devam edebiliriz. Örgütümüzün takdiriyle de son güne kadar da görevimizin başındayız ve çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet. Şimdi birkaç da yorum gönderen arkadaşlarımızın yorumlarını okumak istiyorum. Burak Bey e, yorum ya itfa şey pardon Süleyman Bey demiş. E, İtfaiyecilerin hakkını her daim her yerde dile getiren Tüm Yerel Sen Sendikası'na minnettarız demiş. Burak Uzuntaş, Onur Başkan emekçinin sesidir diye mesaj yollamış.
Evet.
Selamlarınızı iletiyor sizlere hepsi. Şimdi de
Ben de çok, çok selam gönderiyorum. Burak Uzuntaş bizim Merkez Yönetim Kurulu üyemiz, görev arkadaşımız. Yani kendisini de burada hep birlikte güçlüyüz.
buradan selamlarımız olsun.
Yol arkadaşımız, biz birlikte güçlüyüz. Ee, Süleyman Bey de bizim e, Muğla'da yöneticimiz, e, kendisi itfaiye amiri. E, hep birlikte, örgütümüzle birlikte bu ses bizim değil, benim değil, hepimizin sesidir. Biz birlikte güçlüyüz. Birlikte de mücadele etmeye devam edeceğiz.
Buradan da selamlarımızı gönderelim herkese.
Selam gönderiyoruz. Evet.
Şimdi sekizinci dönem toplu sözleşmelerine gelelim. Geçtiğimiz hafta galiba değil mi?
Evet.
Bursa'da çok böyle ses getiren bir eylem gerçekleştirdiniz. Hakikaten de bu eylemlerde öne çıkan temel talepleriniz nelerdi ve şu an süreç hangi aşamada?
Ya şöyle, zaten toplu sözleşme dönemi başladı. Yani artık o masada e, memur sen, kamu sen, artık bir de Birleşik Kamu İş var.
Evet.
Birleşik Kamu İş'in olduğu yerde e, biliyorsunuz geçen e, bundan bir on beş gün önce Birleşik Kamu İş Genel Başkanımız Orhan Yıldırım ve M Y K üyeleriyle birlikte Memur Sen Genel Başkanı'nı bir ziyarette bulundular.
Hı hı.
O ziyaretlerde artık şu söylendi.
Evet.
Ya bizler siz çıkıp da e, altmış tane yetmiş tane madde üzerinden değil, En azından on beş madde o üzerinden konuşalım. on beş madde üzerinden emekçinin işine yarayacak, emekçinin hakkını savunacak maddeleri biz, biz de destekleyelim, birlikte geçelim. Yani ilk defa bir sendikaya, memur sendikasına e, çıkıp da bir konfederasyon, bugün sosyal demokrat bir konfederasyon gidip bu teklifte bulunması da gerçekten tarihi bir olay. Yani gelin birlikte hareket edelim.
Evet.
Eylemse eylem yapılacaksa da o eylem birlikteliğini birlikte icra edelim. Emekçinin hakkını birlikte savunalım gibi e, bir e, ziyarette bulundular. E tabii memur sen de bu durumdan da memnuniyetini dile getirdi. Sosyal medyada paylaşıldı. Bizler artık e, emekçi artık yaşamak istiyor.
Evet.
Yani bakın her geçen gün enflasyon oranları artıyor. Artmaya devam ediyor. E, bunun yanında maaşlardaki o zam oranları, enflasyona yenik düştük. Bakın bir koli yumurtayı bugün alıyorsunuz, yarın o bir koli yumurtayı aynı fiyata alamıyorsunuz.
Maalesef doğru.
Özellikle büyük şehirlerde, büyük şehirlerde kira yardımı yapılacak dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Ama hala büyük şehirlerde memura bir kira yardımı yok. Biz toplu iş sözleşmelerinde öncelikle bir kira yardımı talebimiz var.
Evet.
Yani memur emekçilerinin geçinmesi için bir kira, yani ortalama, büyük şehirlerin ortalaması alınsın, bir kira yardımı yapılsın. Şimdi bakıyorsunuz vergi dilimi, yüzde on beşlik vergi diliminde sabitlensin istiyoruz. Artık öyle bir ülke haline geldik ki zenginden evet az vergi alınıyor ama bugün fakirden daha fazla vergi alınıyor. Yani güce göre alınmıyor.
Evet.
Bugün zenginden daha fazla alınsın, zenginden zengin vergi alınsın, fakirden de fakir vergisi alınsın. Yani herkesin yapmış olduğu geliri kadar vergi alınsın istiyoruz bizler. Artık bakın bunlar kanayan yara oldu.
Doğru.
Biz insanca yaşamak istiyoruz. Kreşlerimiz yetersiz. Bunun yanında itfaiye, zabıta, birazdan o konulara da gireceğiz sanırım. üç bin altı yüz ek göstergenin artık tüm memurlara verilmesi gerekiyor.
Evet.
Kanayan bir yara haline geldi.
Ve hangi dile getiriliyor bu durum?
Yani bizler, evet her seferinde dile getiriliyor. Bugün bu ülkenin imamı da memuru da herkese altı yüz elli yedi sayılı devlet memuruna artık üç bin altı yüz ek göstergede verilmeli. Yani
Her seçim dönemi böyle bir hani talebi karşılık bulunacağına dair bir iddia ortaya konuluyor ama hiçbir zaman sonuç alınamadı, değil mi?
evet. Ya sonuç alınmıyor. Seçim dönemi geldiği zaman memura kira yardımı yapılacak.
Hı.
Memura e, üç bin altı yüz ek gösterge verilecek. Memura şu yapılacak, memura şu yapılacak deniliyor. Ama kesinlikle verilen vaatlerin bir tanesi dahi yapılmadı. Artık bizim boş vaatlere karnımız tok. Gerçekleri konuşma zamanı geldi. Kimse memuru çıkıp da oy potansiyeli olarak görmesin. Yani yeter. Ya bir geçinemiyoruz. Sefalete sürükleniyoruz. Her geçen gün memur arkadaşlarımız değil, hem işçisinden tutun memuruna kadar herkes çok kötü durumda. Artık hükümetin bir ücret politikasını bir belirlemesi lazım. Yani enflasyon düşüyor diyor. Her gün her şeye zam geldi. Bakın yakın zamanda yüzde on beş bir zam alındı, eridi gitti. Zam eridi.
Maalesef.
Yeter artık.
Ya bir kalemde doğalgaza yüzde yirmi beş zam geliyorken diğer kalemleri işin içine bile katmıyoruz. Ama buna karşılık işçi olsun, memur olsun, emeklimiz olsun aynı zam oranlarını maalesef maaşlarında göremiyorlar.
Ya ne yazık ki şöyle e, öyle bir hal ülke haline geldi ki bugün yönü yönetilmiyor. Bakın bizler tüm yerel olarak hiçbir siyasi partinin arka bahçesi olmadık. Ama artık yani insan kemik e, bıçak kemiğe dayandı. Geçinemiyoruz. Emekçiler geçinemiyor. Artık evine bir simit ya artık bir simitle e, bir peyniri artık insanlar düşünün. Bir simit, bir peynir, bir çay. Başka bir şey yok ya. Bunu düşünmeye başladık.
Bir zamanında da hani şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan simit çay hesabıyla ekonomi nabzını tutmuştu kendisi. Acaba şu anki ona göre simit çay hesabı ne pozisyonda, ne durumda?
Ya işte bunları sormak lazım Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Evet.
Bugün evet gelsin bir gün bir memur gibi, bir memur gibi memurun almış olduğu maaşı alsın, bir ay öyle geçinsin.
Evet.
Bakalım nasıl geçinecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani şunu çok merak ediyoruz.
Sayın Erdağ, hazır zabıta ve itfaiye birimindeki emekçi kardeşlerimizden bahsetmişken o konuyla ilgili de sizinle konuşmak istiyorum. Hani sık sık özlük haklarıyla ilgili, e, kadro ve çalışma koşullarıyla ilgili sıkıntılar gündeme geliyor. Özellikle de bu tahsildar kadrolarında şefler ve kamu mühendisleriyle ilgili sıkıntıları, sıkıntılarla ilgili tüm yerel senin nasıl bir yol haritası var? Siz bu sıkıntıları çözüm aşamasında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, zaten biz bu sorunları, sıkıntıları her seferinde gündeme getiriyoruz. Bizler Tüm Yerel Sen Genel Merkez olarak bunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdık.
Evet.
Zaman zaman itfaiyecilerimizin, zabıtalarımızın, tahsildarlarımızın, kamu mühendislerinin sorunlarını zaten bir mektupla gerek milletvekillerine gerekse grup başkan vekillerine bildirdik. Ama ne yazık ki ne hikmetse bunların hiçbir tanesi çözülmedi. Çünkü gündem hala gündem saptırılıyor. Evet, bizler de biliyoruz, farkındayız, biz de etkileniyoruz. Şu anda siyaset çok karışık bir siyaset var. Ama bugün zabıta emekçilerimizin sorunları çok. İt, itfaiye emekçilerimizin sorunları çok. Diğer bütün kadrolarımızın sorunları var. Öncelikle biz bunlardan en az bir tanesini halledin. Yani bir tanesini gündeme getir. Torba yasasına kadar gidiyor. Torba yasasından sonra bakıyorsunuz yine yok. Ya emekçi olmaz mı? Ben buradan bütün milletvekillerimize sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun artık. Zabıta ve itfaiyeden bahsedeyim öncelikle. Zabıtadaki arkadaşlarımızın bir okulu, daha önce okulları vardı. Okulları kapatıldı. Bakın bugün yapmış oldukları görev yirmi dört esasına göre yine aynı şekilde itfaiye personelimiz gibi yangında, selde, her yerde, hayatın her düzeninde, parklarda, şehrin düzeninde, temizliğinde, her şeyinde onlar var.
İtfaiye emekçilerimiz de aynı şekilde orman yangınları oldu İzmir'de. yirmi dört saat bakın zaman mefhumu gözetmeksizin bizlerin kaçtığı yerde, kaçtı, kaçtığımız yerlere onlar girdiler. Bakın onlar bugün kahramanlar.
Doğru.
Canlarını feda ediyorlar.
Hakikaten öyleler.
Canlarını feda ediyorlar. Bugün Allah korusun bir patlama olduğu zaman polis, asker, itfaiye olduğu yerde, hadi zabıta da diyelim, zabıtayla itfaiye şehit değil ama polis, asker şehit sayılıyor. Adaletsiz düzene bakın. üç bin altı yüz ek göstergeleri yok.
Evet.
Bugün masa başında oturan veri hazırlama kontrol işletmeniyle aynı maaşı, aynı risk tablosundalar. Bunun yanında okulları var ama meslek değiller. Bir mesleki tanımları yok. Bakın, yıpranma payları yok. Bugün polisin, askerin nasıl bir yıla üç ay veriliyorsa, zabıta ve itfaiye emekçilerimiz için de bir yıla üç ay yıpranma payı talebimiz var.
Evet.
Yani bu sorunlar o kadar büyük ki bir tanesini halledin ya, bir tanesini halledin. Aynı şekilde
Peki muhalefet kanadındaki milletvekillerimizden hiç destek görüyor musunuz?
valla bir Atilla Sertel vardı sağ olsun. Atilla Başkan bunu sürekli dile getirdi, meclise götürdü.
Evet.
Devlet Bahçeli ile görüştü. Devlet Bahçeli tamam dedi ama <clears throat> döndük dolaştık. Yine olay ya Abdullah Öcalan'a denk geliyor ya e, Umut diyorlar ama hiç kimse emekçi görmüyor. Hiç kimse emekçiyi görmezlikten geliyorlar. Kimse görmezden gelmesin. Bugün artık herkes gözünü açtı. Herkes uyandı. Emekçilerimiz, memurlarımız kim çıkıp da bizlerin haklarını savunacaksa artık onun yanında olacağız diyorlar.
Evet.
Kim bizim sorunlarımızı dile getiriyorsa onun yanında olacağız diyorlar.
Doğru.
Bakın, çantada keklik değiliz. Yeter artık. Bugün tahsildarlardan da bahsedeyim biraz da.
Evet.
Tahsildarlar aynı görevi yapıyoruz ama üçlük kadroları yok diye bir yeşil pasaport alamıyorlar. Bakın, yeşil pasaporttan mağdurlar. Bugün zabıta, itfaiye, işte veri hazırlama kontrol işletmenin üçlük dereceye düşen herkes bugün yeşil pasaport alıyor. Ama bugün çocuğunu yurt dışına gönderecek olan, orada eğitim sağlayacak olan bir tahsildar memurumuz kesinlikle yeşil pasaport alınmıyor, alamıyor. Bunun da artık çözümü olması lazım. Kamu mühendisleri meslek sayılmıyorlar. Dışarıdaki mühendislere göre almış oldukları maaş dağlar kadar fark var. Derece kademeleri yeterli değil. Ya bugün sorunlar çok büyük Alev Hanım. Burada anlatsak buradan İstanbul'a Boğaz Köprüsü olur.
Evet.
Yani o yüzden biz buradan artık milletvekillerimize sesleniyoruz. Diyoruz ki elinizi artık taşın altına koyun. Siz milletin vekilisiniz. Bugün memur da millettir. Memur emekçileri zor durumda. Artık memur emekçilerin sorunlarını meclise taşıyın. Hangi parti olursa olsun. Ana muhalefet, iktidar fark etmez. Bugün evet farkındayız. Gündem çok dolu ama memurla emekçilerimizin sorunları daha büyük. Size bir şey bahsetmek istiyorum. Dün bir olay yaşanmış. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki zabıta arkadaşlarımız seyyar satıcıya e, yapmış olduğu kanunsuz, biliyorsunuz şu anda kanunlar var.
Evet.
Herkes işte seyyar satıcı E, çıkıp da her kafasına gelen yapamaz.
Evet.
Bir şey satamaz. Arkadaşlarımız görevlerini icra ederken seyyar satıcının fiziksel ve sözel saldırısına uğruyor. Ve evet, kamera görüntüsü bende de var.
Evet.
Oradaki zabıta arkadaşımıza yumruk atıyorlar. Bunu da bu sefer alıyorlar.
Bizim başkanım.
Evet, bunu alıyorlar, kesiyorlar. Zabıta arkadaşımıza atmış olduğu yumruğu değil de zabıta arkadaşımızın kendisini korumak için biber gazı sıktığı görüntüyü alıp servis ediyorlar medyalara. Bakın bu vicdansızlıktır. Bu zabıta arkadaşımız, zabıta kardeşlerimiz kendilerini, canlarını tabii ki koruyacak.
Evet.
Tekme atmıyor, yumruk atmıyor. Burada ne yapıyor? Biber gazı sıkıyor. Ama şimdi sen daha fazla adama yumruk atarsan, daha fazla şiddet uygularsan tabii kendini savunacak orada. Seni tutacak, kaldıracak. Biz buradan sesleniyoruz.
Evet.
Hiç kimse zabıta kardeşlerimize linç kampanyası başlatmasın. Onlar emekçidir. Biz onların sonuna kadar yanındayız. Gerek hukuki olarak, gerek, gerek manevi olarak yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Buradan da çok geçmiş olsun diliyoruz emekçi kardeşimize.
Evet.
Hazır e, bu konudan şuraya geçmek istiyorum. Da dün tahliye edildi göz adli kontrol şartı ile yirmi gündür gözaltında tutulan otuz tane bir emekçi kardeşimiz vardı biliyorsunuz başkanım.
Evet.
Bu süreci aslında böyle bir tutuklama dönemi neden geçirildi? Sonra bu süreçte neler yaşandı? Bir baştan sona kısaca aktarabilir misiniz bu konuyu?
Ya şöyle biliyorsunuz, yirmi gün önce bir operasyon yapıldı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde.
Evet.
Burada yüz elli dört kişiye yakın gözaltı oldu. Biz bu gözaltında tabii ki başından sonuna kadar da oradaki emekçi arkadaşlarımızın da yanındaydık. Bizim avukatlarımız seferber oldu, emekçilerimizle görüştü ve burada bir tutuklama talebinde bulundular ve tutuklandı arkadaşlarımız. yirmi gündür de ailelerinden ayrılardı.
Evet.
Dün sevindirici bir haber geldi. otuz emekçi kardeşimiz de tahliye edildi. Burada şu şöyle söyleyeyim. Biz emekçilerimize konuştuk. Başından sonuna kadar hatalı, süreç hatalı. E, tamamen siyasi. Şunu söyleyeyim size. Kim var? Ahmet var, Mehmet var, şu var, bu var. Görevleri ne? Görevlerini bilmiyorlar. Kim? Genel müdür, genel müdürün görevi nedir? Kontrol işletmenin görevi nedir? Muayene kabulü görevlisi kimdir? Ya ilk kimlerin isimleri varsa orada o isimler de olsun ya da olmasın, isimlerin hepsini alıp tutukladılar. Bakın.
Evet.
Yani biz kesinlikle buna karşıyız. Neymiş? İmzan var senin. Bir tane imzan var diye ya. Ama imzayı göstermiyorlar. yirmi gün ailesinden ayrı kaldı. Ve dün tutuklama talebi e, tabii ki arkasına İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı e, itirazda bulundu. Bizim tutukladıklarımızı neden serbest bırakıyorsunuz diye. Biz e, tamamen tabii ki biz buna katılmıyoruz.
Evet.
Tamamen siyasidir.
Hiçbir e, yargı tarafsız olmalıdır. Bugün yargı çıkıp da e, arkadaşlarımızın özgürlüğünü kısıtlayamaz. Bizler buradan e, arkadaşlarımızın suçsuz olduğuna inanıyoruz ve kendilerine kefiliz. Sonuna kadar kefiliz. E, adalet er ya da geç tecelli edecektir. Biz artık haklarında beraat kararı verilmesini talep ediyoruz.
Evet.
Ki bunun için de mücadelemiz yaptık. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Buradan tüm emekçi arkadaşlarımıza da geçmiş olsun diyorum. Tüm Yerel Sen olarak da sonuna kadar yanlarında olacağımızı söylüyorum buradan, bildiriyorum yani.
Evet, geçmiş olsun. Sayın Erdağ, biraz da sizinle beraber güncel konulara değinelim istiyorum açıkçası.
Evet.
Özellikle de biliyorsunuz Türkiye bir barış sürecinde, Terörsüz Türkiye adı altında. Tabii ki bu tüm vatandaşlarımız, vatandaşlarımız için olumlu bir gelişme. Ancak askeri kimliğinizi bildiğim için de geçmiş dönem programın başında da dile getirdiniz kendinizde.
Evet.
Özellikle bu konuyu açmak istiyorum sizinle. Hem de tüm yerel senin de duruşunu merak ediyoruz. Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan için kurucu önder diye bir cümle sarf etti. Ve bu birçok kesim demeyeceğim, çoğu kesim tarafından büyük bir tepkiye yol açtı. Siz bu konuda neler bizimle paylaşmak istersiniz ve tüm yerel senin bu konuyla ilgili duruşu nasıl?
Şimdi size şöyle söyleyeyim. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğine, bütünlüğüne, bayrağına ve hakların ortak yaşam iradesine yıllarca silahla doğrultmuş bir terör örgütü e, başı olan Abdullah Öcalan'a bugün umut hakkı tanınmış olması hem bizim toplumsal olarak hafızasından hem de adalet duygusuna ağır bir saldırıdır. Ya biz bunu kabul etmiyoruz. Şimdi demokraside hukuk ve insan hakları da eline kanlı bir örgüt liderini de özgürlük zemini kesinlikle kabul edilir bir tür şey değildir yani. Kabul edilemez. Barış toplumun ortak değerlerinde tabii ki var. Ve hukukun üstünlüğünde de aranmalı. Ama teröristlerle de umutla olmaz. Yani teröristler umut olmakla olmaz. Biz teröristleri umut olarak göremeyiz. Bunun karşısındayız. Ya bugün bu yapılan yıllarca vatan için kendini kanlarını şehit, şehit olmuş şehitlerimize, kanlarını vermiş şehitlerimize, toprak kanları, topraklarımız şehit kanlarıyla sulanmış.
Evet.
Ailelerine, şehit ve gazi ailelerine en büyük haksızlıktır. Onlara ihanet edemeyiz. Bu milletin barışa evet ihtiyacı vardır ama bu teröristlere değil. Barış adaletle mümkün olur. Yani çıkıp da bir umut, ya Abdullah Öcalan bebek katilinde ne umut bekliyoruz? Ne bekliyoruz ya?
Ya en azından bir kurucu önder olarak böyle kelimeleri kullanılması gerçekten vicdanları yaraladı diye düşünüyorum ben de.
Ya bırakın artık vicdanları, şaşkınlık içerisindeyiz.
Evet.
Şimdi bakın bu ülkede adalet diyoruz ya, evet adalet var. Ama nereye kadar?
Abdullah Öcalan bebek katili terör örgütünün liderini getirip de umut hakkı istiyorsunuz. Bugün bu vatan için, bu kent için çalışan belediye başkanlarını günlerce tutsak ediyorsunuz içeride.
Bir de hastalıkla boğuşan
Nerede adalet? Evet. Murat Çalık.
Murat Çalık.
Evet.
Evet.
Ya bu vicdansızlıktır. Bakın vicdansızlıktır. Bu ne demek oluyor? Artık Cumhuriyet'in yapısıyla oynamak istiyorlar. Ama altında kalırlar. Kimse Cumhuriyet'le oynayamaz. Cumhuriyet değerlerimizi silemez. Cumhuriyet değerlerine zarar veremez. Vermek isteyenler de altında kalır.
Aslında sizin bir açıklamanız da oldu geçen haftalarda. Şu an Cumhuriyet'ten açtığınız için konu direkt aklıma geldi.
Evet.
Bu on Kasım'ın ara tatiline girmesine ile ilgili de bir tepki mesajı yayınladınız galiba, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Yani kimse Atatürk'ün e, çıkıp da ilkelerini, devrimlerini Cumhuriyet yok sayamaz. Yani çıkıp sırf tören yapılmasın demek, yap, tören yapılmaması için bunu takvimde resmi tatil gibi ara tatili almak doğru değildir. Hadi siz bunu takvimlerde aşılayabilirsiniz, takvime silebilirsiniz ama bu milletin, bu çocukların, bu yüreklenen bunu silemezsiniz. Silmenize izin vermeyeceğiz. Ki bizim sendikamız Tüm Yerel Sen Atatürk'ün ilkeleri ve cumhuriyet değerlerini tüzüğe koymuş, en güzel yanı da budur yani. Bunun gururunu yaşıyoruz.
Peki mesela bu ülkenin kurucusu ile ilgili neden böyle bir hani girişimde bulunuluyor? Aslında o da bir soru işareti kafalarda.
Ya bu Atatürk, ya şu cumhuriyet düşmanlığı diyoruz biz buna. Yani cumhuriyet düşmanlığı, Atatürk düşmanlığı. Ama çıkıp da biz asla bu cumhuriyeti gerçekten ilelebete kadar yaşatacak olan gençlerin Atatürk'ün bizlere emanet ettiği bu ülkeyi de kimseye vermeyeceğiz. Özellikle bu vatan hainlerine. Yani çıkıp da bu ülkede teröristleri dışarı çıkartıp vatanseverleri içeri atmak, bunlar tamamen Cumhuriyet'in yapısı oynamak demektir. Bunlara da kesinlikle izin vermeyeceğiz. Bunları yapanlar da Cumhuriyet'in altında kalacaktır.
Sayın Erdağ, gerçekten bugünkü program için çok teşekkür ediyoruz size. Verdiğiniz bilgiler için de çok çok teşekkür ederiz izleyicilerimiz adına.
Teşekkür ederim.
Son olarak bizimle paylaşmak istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Dinleyelim sizi.
Öncelikle ben teşekkür ederim sizlere. Yani sizler zaten bizim yol arkadaşımızsınız. Devamlı görüştüğüm dostumsunuz. Ben teşekkür ederim.
Evet.
Öncelikle böyle bir yayını başlattığınız için. Bugün halka işte emekçinin sesi oluyorsunuz, halkın sesi oluyorsunuz. Sizin gibi değerlere ihtiyaç var. Biz istiyoruz ki sizin gibi gerçekten böyle yılların tecrübeli siyasetçisinin de e, böyle bir insanların sesini dinlemek, sesini duyurmak gibi e, dürüst, namuslu bir e, gazeteciliği, yayıncılık yapmak her babayiğidin harcı değildir. Ve sizin duruşunuzdan dolayı da ben size öncelikle teşekkür ediyorum. Burada emekçi arkadaşlarımıza sesleniyorum.
Çok sağ olun.
Bizler e, sarı sendika hiçbir zaman olmadık, olmayacağız da. Nerede adaletsizlik varsa, nerede hukuksuzluk varsa orada biz olacağız. Kesinlikle emekçilerimiz gelsinler bizlerle omuz omuza mücadele etsinler. Bizler bugün emekçiler için varız. Masada satanlardan değil, kapalı kapılar ardında pazarlık yapanlardan değil, emekçinin yanında dimdik duranlardanız. Mücadelemize devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Bütün emekçilerimizi de saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz Sayın Erday. E, emeklerinize sağlık diliyorum buradan bir kere daha. Bu program nezdinde de bütün emekçilerimize bin selam olsun diyoruz. Bir sonraki programda tekrardan buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Çok sağ olun, hoşça kalın.